Herkese merhaba. Şimdi e, Katina açılımı yapacağım ve bu videoyu izleyen herkesin ve videoya denk gelen herkesin sadece bir e, ilk başta bir, bir iki dakika olan duruma odaklanmasını, aklındaki kişiye odaklanmasını isteyeceğim. İlişkiniz neden bu duruma geldi? Aklınızdaki kişinin hayatında neler olup bitiyor? Başka bir enerji var mı? Ya da bu ilişkide neler e, farklı ilerlemiş, karşı taraftaki düşünceler, duygular, durumlar nelerdir? Bunlara niyet ediyoruz ve Katina destemizin o muhteşem e, enerjisiyle birlikte aklınızdaki kişiye odaklanıp onun neler düşündüğünü, neler hissettiğini görelim. Bu arada aklınızdaki kişiye odaklanmanızı istememin sebebi karşı tarafınızın düşüncelerini, e, enerjisini hissedebilirsiniz. E, veya böyle kapalı bir ortamda, e, sakin bir ortamda e, karşı tarafla konuşmak isterseniz eğer kapatın gözlerinizi. Önce kendinize odaklanın, üçüncü gözünüze odaklanın, yani iki kaş ortamıza. Daha sonra karşınızdaki kişiyi e, karşınızda hayal edin ve karşınızda düşünün. E, o oradaymış gibi ona ne söylemek istiyorsanız e, söyleyebilirsiniz. İnanın evrensel enerjilerimizde bir şekilde karşı tarafa bu e, düşünceler yansıyor. Bencil bir karakterimiz var. Şimdi aklınızdaki kişi de ilişkinizde şöyle bir durum var en başından beri. Ee, belki aklınızdaki kişiyle olağan dışı bir ilişkiniz var. Yasak ilişki olabilir, karşı tarafın enerjisi farklı olabilir. Veya karşı tarafta şöyle bir durum olabilir e, ki çok keskin bir karakterle geliyor. Daha çok kendini düşünen, kendine, e, kendi hayatı ve kendi istekleri doğrultusunda ilerleyen bir karakter olabilir.
Ama içsel olarak inanılmaz bir şefkate ihtiyacı var bu karakterin ve sizden de bu şefkati almış. Yalanlar var bu ilişkide, yalanlar çok söylenmiş, kavgalar çok fazla, çok fazla tartışmalar yaşanmış ve bu tartışmaların çoğu da çok gereksiz şekilde yaşanmış, olmayacak şeylerden yaşanmış. Siz ondan çok fazla ilgi beklerken o biraz geriye çekilmeyi ve e, çok fazla sizin beklediğiniz ilgiyi vermemeyi tercih etmiş. E, sürekli hayatında yollar var bu kişinin. Sürekli seçimler yapmak zorunda kaldığını, sürekli e, hayatında olması gereken ya da olmaması gereken konular konusunda çok fazla düşünüp e, öyle ilerlemesi gerektiğini düşünüyor. Muzur bir karakteri var. Yani bu da şöyle, e, çok böyle ne kadar ne yaparsa yapsın kavga dese şeytan tüyü derler ya, evet öyle bir şeytan tüyü var karşı tarafta. Ama içsel olarak kendini çok yalnız hisseden, e, bu yalnızlığı da sevmeyen, bu yüzden etrafında hep birilerinin olmasını isteyen, hep birileri tarafından sevilmek, sayılmak, ilgi görmek, güvenilmek isteyen bir karakter. Bu yüzden aslında bu kadar çok kişiyi istemesinde e, kendine daha çok yalnızlık getirdiğinin farkında değil. E, çok fazla e, hayatını, e, yaşadıklarını, kaderini çok sorguluyor. Aslında e, birçok şey onun elinde, birçok yol onun elinde, seçimleri yanlış, kararlar yanlış, ani hareketler çok fazla. Bununla birlikte e, yani bu kavga ve yalanların olması hoş değil. Yaptığı işte de huzursuz, e, çevresindeki arkadaşları tarafından farklı yönlendiriliyor olabilir, kandırılıyor olabilir ya da onun o kişisel durumunu arkadaş çevresi kullanıyor olabilir. Fakat şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişi e, hani savaştığını ve çabaladığını düşünürken evet bir savaşı var ama bu savaşı yanlış yöntemlerle yapıyor. Bu yüzden de hep zararlı çıkan kendisi oluyor ve etrafındaki insanları da bu yüzden çok üzüyor. Özellikle onu seven insanları. Ama bu kişi için yeni bir fırsat olacak. Önüne yeni bir e, döngü gelecek. Bu döngüyü çok iyi kullanırsa eğer, evet hayatında birçok alanındaki sorunları çözecek. Ama herkesi kendine rakip görüyor. Yani özellikle kendi cinsindeki insanları kendine rakip görüyor ve burada da çok büyük hatalar yapıyor. Ailevi kavramlarından anne sevgisi almamış olabilir veya anneyi çok erken yaşta kaybetmiş olabilir. Oraya karşı bir duygusal açlık çok söz konusu. E, bu duygusal açlığı da sizinle tamamlamış aslında. Sizi e, nasıl diyeyim? Sizi gerçekten e, onu çok sevdiğiniz ve şefkat gösterdiğinizin farkında.
Fakat dönem dönem böyle çok yalnız kalıp e, bu yaptıkları, yaşattıkları veya böyle biri olduğu için kendini de çok sorgulayan bir karakter. Fakat bu sorgulamasına rağmen de evet bunu da böyle yapmamalıyım diye düşünmüyor. Fakat bunun zararını çok net bir şekilde alacak. Özellikle e, önümüzdeki bir bir ay içerisinde oturup düşüneceği, sorgulayacağı, göreceği çok şey var. E, bunlar doğrultusunda hayatına biraz daha farklı yönler çizmek isteyecek. Biraz daha duygularına dönük bir karakter olacak. Zihniyle hareket etmesinin aslında ona her zaman iyi gelmediğini farkında. Duygularını törpülemek istiyor çünkü duygularını sürekli bastırmak istiyor bu karakter. Sürekli üstünü kapatmaya çalışıyor duygularının. Bunu gösterdiği zaman e, acizlik mi diyeyim size ya da e, hani ben duygumu gösterirsem o daha baskın gelir mi diye düşünüyor. Yani öyle bir durumu var. Kafası orada çok karışıyor ve duygularından çok mantığını dinliyor. Ama duygularının da ön plana çıkacağı ve duyguların ağır basacağı e, bir döneme giriyor. E, şöyle bir durumu da var. Aklınızdaki kişiyi çok fazla önemsemişsiniz. Onu gerçekten çok fazla değer vermişsiniz. Bu onda yeni yeni anlamaya başlayacak bazı şeyleri. Ee, biraz da bunun için zaman var. Ama ikinizin enerjisel olarak fikir ayrılıklarına çok düşseniz de e, kalben, ruhen birbirinize dönük bir durumunuz var. Şimdi aklınızdaki kişideki bazı şeyleri tam anlamıyla kestiremediğinde ya da bu konuda ilerleyemediğinde bocalaması çok normal. E, bocaladığı zaman da e, hayatında olup bitenleri kestiremiyor ya da sürekli ona zarar verildiğini düşünüyor. Aslında tam tersi, birazcık kendisine dönse ki bunu yaşayacak zaten. Eğer aklınızdaki kişiyle ilgili e, farklı bir ilişki varsa, e, bu ilişkide şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişide çok dikkat etmenizi isteyeceğim. E, bu karakter sadece size değil, hayatındaki diğer insanlara da yalanlar söylüyor. E, çok pesimist ve çok bencil bir karakter. Aldatmaya çok meyilli bir karakter. Siz de aldatılmışsınız, kandırılmışsınız. E, illa bu bedensel olarak bir aldatma olmayabilir ama yalan söylemek de bir aldatmadır. Kandırıldığınız konular var. Ama bu aklınızdaki kişinin tabii ki bir sürüncemesi olacak. Bunu da çok net anlayacak, yaşayacak. Evet, aklınızdaki kişiyi düşünen e, takipçilerim, ben size şöyle söyleyeyim. Birazcık artık kendi içinize dönüp kendi içinizdeki ışığı görmenizin gerektirdiği bir dönemdesiniz. Sevgiyi önce kendinize öğretmeniz gerekiyor. Önce kendinizi sevmeyi bilmeniz gerekiyor ki başkalarına olan sevgi alışverişiniz de düzene girsin. Çünkü kendinizden çok karşı tarafı sevdiğiniz zaman maalesef karşı taraf bencilce hareketler yapabilir ve sürekli bana diyebilir. Ama biraz ben karakterini sizin oturtturmanız gerekiyor.
E, bu dönemler çok fazla düşünüyorsunuz büyük ihtimalle aklınızdaki kişiyi. Bununla ilgili çok e, acele kararlar almayın ya da gelecek mi gidecek mi durumu nasıl diye düşünmek yerine tam tersi şunu yapın. Evet, onu beni düşündüğü için ben bunları hissediyorum ve en kısa sürede onunla ilgili alacağım haberlere de açığım. İnanın bana, evrenden beklediğinizde e, bunu size çok güzel mesajlar da önünüze düşecektir. E, bu dönem biraz zihninizi boşaltmak için ya da enerjinizi dağıtmak için e, hobileriniz varsa bunlara yönelebilirsiniz. Arkadaşlarınızla muhabbet etmeyi, onlarla dolaşmayı seviyorsanız veya ailenizle vakit geçirmeyi seviyorsanız biraz bu tarafa yönelirseniz sizin için daha karlı bir dönem. Biraz zihninizi dağıtmaya, enerjinizi dağıtmaya ihtiyacınız var çünkü. Aksi halde e, olan durumda çok fazla bunalırsınız e, ve sürekli karşı taraf ne yapıyor, gelecek mi, gidecek mi, neden böyle oluyor diye sorgulamalar başlar. Sorgulamalar başladığında da sonuçlar alınmayabilir. Akışta kalmayı bilmek gerekiyor. Aklınızdaki kişinin mesajını, size olan mesajını merak ediyorum. Aslında ne düşünüyor? Size ne söylemek isterdi? Evet, şu an işlerine odaklanmış durumda. Sadece hayatında işlerini önemsiyor. Egosu bu yönde çok artmış ki egosal bir e, karakter. E, şu an tamamıyla maddiyata yoğunlaşmış durumda ve bundan dolayı da şu an seni ikinci plana attığını söylüyor. Evet, bir ayrılık söz konusu. Bu ayrılıkta e, onun da canının acıdığını ve bir araya gelemeyeceğinizi görüyor. Fakat şöyle bir durum var. Aklınızdaki kişi, biraz önce de söyledim, mantığıyla hareket eden bir kişisi. E, duygularını saklamak için resmen bir maske takıyor size karşı. E, bunu biraz daha zamanı var anlaması için. E, karşınızdaki kişinin tamamıyla e, çocuksu davranışları olabilir, çocuk gibi davranıyor olabilir veya bir söylediği yaptığını tutmuyordur, yaptığı da söylediğini tutmuyordur. E, ama bunun için sürekli kendini kontrol altına almaya çalışan, duygularını yönetmeye çalışan bir karakter olduğunu lütfen görün. E, hayatındaki herkese karşı, işi, aşkı, arkadaşları, herkese karşı oy, oyunun kurallarını kendi kurmak istiyor. O oyunun kurallarında da kendisi piyon olmak istiyor. Bu birazcık <clears throat> kontrolcü yapısı ona zarar verecek. Bunu zamanla anlayacak. E, kendi düşüncelerini ve zihnini dinlemesi gereken bir döneme giriş yapıyor. Burada zaten birçok şeyi anlayacak ama e, söylemek istediğiniz, özellikle sizin ona karşı söylemek istediğiniz ne varsa lütfen karşınıza alın onu. O oradaymış gibi, karşınızdaymış gibi onunla konuşun. E, inanın bana sizi hissedecektir.
Aklınızdaki kişinin yaşamında bazı bu farklılıklar olmadığı sürece de e, hayatında gerçekten sizin ona çok fazla değer verdiğinizde anlamayacaktır. Ama onun için e, evet, hayatında ders verici olaylar geliyor. Bu ders verici olaylar sonrasında çok çok iyi anlayacak. Hayatında e, üçüncü kişilerden e, ya da hayatında odak noktası yaptığı, güvendiği kişilerden büyük darbe, ihanet alabilir. Umarım onun ve sizin için de çok çok hayırlısı olur. Ama biraz akışta kalmayı, akışta kalırken de kendinize dönmeyi, kendinizi sevmeyi unutmayın, ihmal etmeyin. Unutmayın çünkü siz çok değerlisiniz ve e, önce ben demeyi, önce kendinizi sevmeyi, kendi değerlerinize sahip çıkmayı öğrenmelisiniz ki karşı tarafta sizin e, bu enerjinizi gördüğünde evet, e, karşımdaki insanın da bir hayatı, bir duygusu var diyebilsin. E, umarım güzel bir açılım sizin için de şifa olur. Hayatınıza güzel yönler gelsin. Umarım hayatınızda beklediğiniz haberler, e, duymak istediğiniz bütün sözler en kısa sürede önünüze dökülür. Şifa olsun hepinize. Hayırlı geceler.